Çatlasın düşmanlar.
Yaşlılarımız milli ve manevi değerlerimizi yaşatarak gelecek nesillere aktarılmasında köprü görevi üstlenen değerlerimizi yarınlara taşımamızı sağlayan toplumsal hayatımızın en önemli hazinelerindendir. Sevgi ve saygıyı hak eden, bizleri yetiştiren çınarlarımızın 18-24 Mart Yaşlılar Haftası'nı kutlamanın heyecanını ve mutluluğunu yaşıyoruz.
Aklım ermedi gidişine, son verdim kalbimin işine, olmaz olsun deliye. Ha ha ha, dinleyin dostlar, benim de artık bir sevgilim var. Ama çok şükür dostlar, benim de artık çirkini bulunmazmış. 100 yıl bekar kalsa beni almazmış. Milyonlar versem yanımda durmazmış. Ah, ah, ah. Alırsa bile ne bir kürk ister bu şen gönlüm, ne bir hanede saray. Lay lay lay. Bu ne dünya kardeşim gezen gezene, bu ne dünya kardeşim böyle. Bir kez olsun çıkıp gitsem, dolaşsam o yerlerde, o rüya dolu ülkelerde. Bu ne demek en kolay, ne bir kürk ister bu şen gönlüm. Tuttum kalbimi acaba, bir bulabilsem ah nerede? Ne olurdu yerinde duraydı, daha dün kalbim şuradaydı. Bir bilen olsa ah nerede? Ah, ah. Kimde unuttum kalbimi bilmem. Kimlere sorsam, nerelere baksam, nereye de koydum kalbimi acaba? Bir bilebilsem ah nerede? Kimlere sorsam, nerelere baksam.
Müjde abla, Lina'yı buraya gönder. Lina'yı şuraya gönder.
Baston var mı? Asya ile Almişim götürelim başta. El sallayın kameraya. Kameraya el sallayın. El.
Hiç bana gelmiyor.
Tamam, el sallayın.
Ela kameraya el salla.
Geldik bir kere, kavgayı bırak, her gün bu şarkımı söyle. Sevdikçe güler her çehre, amaçlar hep bir olsun kalpler. Dünyaya geldik bir kere, kavgayı, amaçlar hep bir olsun, kalpler birlikte. Dünyaya geldik bir kere, kavgayı unut, her gün bu şarkımı söyle. Sevdikçe güler her çehre, mutluluklar bir olsun, acı birlikte. Dünyaya geldik bir kere.
Bir daha oturun, demin video çektim. Gel biraz şuna bir daha. Tamam otur da. Oyna demin fotoğraf olmamış. Bak bana. Bak bana.
Hiç kimseyi senden başka, senden başka.
Alalım mı?
Şu dünyadaki en olgun kişi acıya gülendir. Şu dünyadaki en soylu kişi insafa gelendir. Şu dünyadaki en zengin kişi gönül fethedendir. Hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bilendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin? Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin?
Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin?
Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? İlk aşkım ilk heyecan,
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Hadi bilenlerle beraber söyleyelim. Hasret kimseye kalmasın, sevdalılar ayrılmasın, ayrılmasın ya.
Her şeyle aynı kalsa, onun sesi ta kendisi geri gelmiş demek. Sensiz diyor akşam.
Öğrencilerimize ve velilerimize teşekkür ediyoruz.
Sokaklarda elinde bir çiçek, beni arıyor, beni soruyor, hayırdır inşallah.
Selamlar, nasılsınız? Nasılsınız efendim? İyisiniz? Hoş geldiniz. Anacığım nasılsın? Sağ ol, Allah'a şükürler olsun. Cümleten merhabalar. Nasılsınız? Merhabalar.
Neler oluyor hayatta? Bir düş rüya gerçek olsa olsa, sabah olup uyanınca her şey yine aynı, her şey yine aynı kalsa.
Bunlar sizin için. Bunlar sizin için. Sen de istiyorsun.
Ben bir eğitimciyim. Biliyorum ki 0-6 yaşta çocuklarımızın %80 bütün kişilikleri gelişiyor. Bütün gelişimleri tamamlanıyor ve o dönem çok önemli. Geldik bu eski belediye binasını kreş yapacağımızı söylediğimizde başkanımız canla başla destek oldu ve çocuklarımızı ilk merdivenlerden çıkacağının hayaliyle bugüne geldik. Bizler mutluyuz, gururluyuz çünkü atalarımızı, büyüklerimizi sevmenin, saymanın ne demek olduğunu bilen nesiller olarak yetiştik. Şimdi de aynı duyguyu çocuklarımıza vererek dedelerine, nenelerine, annelerine, babalarına, vatanlarına, ülkelerine, dillerine, dinlerine nasıl sahip çıkacaklarını öğretmek bizim boynumuzun borcu. Bize bu imkanı sağlayan belediye başkanımız Sayın Şükrü Sözen olmak üzere emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Huzurlarınıza gururla davet ediyorum başkanımızı.
Çok kıymetli büyüklerim, değerli konuklar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Güzel bir gün. Sizlerin büyüklerimizin huzurunda olmak bizim için gurur kaynağı. Lütfedip davetimize katıldınız. Hepinize bu anlamda arkadaşlarım ve kendi adıma bütün kalbimle teşekkür ediyorum. Sizler bizler için son derece önemlisiniz. Hayatı bizlere öğreten, gelecekle ilgili sorumluluk almamızı sağlayan sizlersiniz. Bugün Yaşlılar Haftası diyemeyeceğim. Çok hoşuma giden bir tabir değil. Büyüklerimizin haftası, büyüklerimizin günü demeyi çok daha doğru buluyorum. Çünkü insanların yaşlandığını kabul etmiyorum. İnsanların güne bağlı olması, hayata bağlı olması, çocuklarına bağlı olması, ülkelerine bağlı olmasının asla yaşı yoktur. Bizler ne öğrendiysek sizlerden öğrendik. Gelecekle ilgili sorumluluk almayı sizlerden öğrendik. Yaşadığı bölgeye, yaşadığı kente, ülkeye hizmet etme anlayışını sizlerden öğrendik. Büyüklere saygı göstermesini sizlerden öğrendik. En önemlisi de bugün yanlarınızda olan, sizin evlatlarınız, torunlarınız olan o küçüklere sahip çıkmayı ve bu ülkenin geleceği olarak o çocukları yetiştirmeyi de biz sizlerden öğrendik. Onun içindir ki Manavgat Belediyesi eğitime son derece önem veriyor. Çocukların gelişmesine, çocukların yetiştirilmesine son derece önem veriyor. Birçok eğitim merkezimizde, kreşlerimizde çocuklarımıza katkı yapmaya çalışıyoruz. Bunu niye ifade ediyorum? Sizlere verdiğimiz değeri göstermek anlamında ifade ediyorum. Çünkü bunları sizler bize öğrettiniz. Bu ülkenin geleceğinin, Ulu Önder Atatürk'ümüzün ifade ettiği gibi muasır medeniyetler seviyesine çıkmanın yolunun çocuklarımızın sağlıklı yetişmesi olduğunu bizlere sizler aşıladınız. İyi ki varsınız, iyi ki bizlerlesiniz, iyi ki sizlere hizmet etme fırsatını bizler de bulduk. Ben gününüzü kutluyorum. Sağlıkla, sıhhatle çok daha huzurlu yaşamanızı dilediğimi ifade etmek istiyorum. İyi eğlenceler dilerim. Emeği geçen, sizlerle bizleri bir araya getiren arkadaşlarıma da bütün kalbimle teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz.